Evet, şimdi stüdyomuza döneceğiz. Malum kentsel dönüşüm İstanbul'un en önemli gündemlerinden birisi. Sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin de en önemli gündemlerinden birisi. Dönüşümün uygulanacağı yerlerden birisi de tarihi Haydarpaşa Garı. İstanbul için çok şey ifade eden bir alan burası. Şimdi Haydarpaşa Dayanışma Aktivistleri Tugay Kartal ve Gözde Eldemir'le bu konuyu konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bilinen bir şey var. Haydarpaşa Garı'nın uzun zamandır yıkılmasının planlandığı. Bu alana önce otel yapılacak denildi. Daha sonra alışveriş merkezi yapılacak denildi. Şimdi artık daha da netleşmeye başladı. Haydarpaşa Port gibi bir proje ortaya sürüldü. Öncelikle Haydarpaşa Garı ile ilgili ilerleyen hukuki süreç ne durumda? Nedir bugün özelleştirmeye giden yoldaki son durum?
Haydarpaşa Gar'la ilgili dönüşüme AKP iktidarı 2004 yılında ilk adımı attı. Bu tarihte Haydarpaşa Gar ve çevresi için yaklaşık 1 milyon metrekarelik alan için bir plan yapmıştı. Bu plana karşı içinde sendikamız Birleşik Taşımacı Çalışanları Sendikası ve Mimar Odası'nda içinde bulunduğu Haydarpaşa Dayanışması adında bir örgütle bir mücadele platformu oluşturdu. Bunun sayesinde verilmiş olan mücadeleyle Haydarpaşa Gar ve geri sahası kentsel ve tarihi sit alanı kararı çıkartıldı Koruma Kurulu'ndan. Daha sonra ise bunun arkasına dolanmak isteyen AKP iktidarı ve TCD yönetimi 5000 bir gecede çıkartılmış olan torba yasalardan bir tanesi olan 5335 sayılı yasanın 32. Taksim 1 maddesine dayanaraktan Haydarpaşa Gar ve çevresinin planlanması için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yetki devri yaptı. Ancak bu devir sürecinin sonuçlanmadan, yani plan belediyede yapılmadan, koruma kurullarından geçmeden, askıya geçmeden liman işini açmış olduğu bir dava üzerine de bu yetki devrine konu olan madde iptal edildi Anayasa Mahkemesi tarafından, anayasaya aykırı bulunaraktan. Fakat süreç yapmış olduğumuz tüm itirazlara rağmen devam etti. Belediyenin hazırlamış olduğu 1/5000 ölçekli Haydarpaşa, Gar ve çevresi ve Kadıköy'de içerisine alan, yani Moda'ya kadar uzanan alanı kapsayan dönüşüm planı kurullardan ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden CHP'nin red oylarıyla, AKP'lilerin kabul oylarıyla geçti. Askı süreci bitti, askıdan indi. Şu anda bu plana itiraz için Mimar Odası'nda hukukçular tarafından dilekçe hazırlanmış, dava açılmak üzere. Fakat bu esnada TCD'de bizim Yarın Kent ve Demiryolu diye bir sayfamız var. Buradaki yazımızın başı da şey olacaktı. Haydarpaşa Garı TCD her önüne gelene veriyor diye bir başlık atacağız bu yazımıza. Baştan işte dediğimiz gibi bu 5335'teki birinci madde etkisine dayanaraktan belediyeye devreden TCD yönetimi 2010 yılından itibaren de Özelleştirme İdaresi ile de görüşmelere başladı. Burayı nasıl pazarlarız diye, bu alanı diye. 2010 yılında Özelleştirme İdaresi Başkanı'nın da yapmış olduğu, basına yapmış olduğu açıklamada dedi ki biz de burayı evet TCDD ile hala görüşmelerimiz sürüyor. Galata Port'la beraber karşılıklı kuru özel liman nasıl yaparız, limanı nasıl dönüştürürüz, Haydarpaşa Gar'ı nasıl pazarlarız diye görüşmelerimiz sürüyor dedi. Ve geçtiğimiz gün yine TCDD yönetimi bu 5335 sayılı yasanın 32. maddesine değişik 43. maddesindeki yine bir yetkiye dayanaraktan bu alanın pazarlanması konusunda Özelleştirme İdaresi'ne verilmesi konusunda yönetim kurulu kararı çıkarttı ve Özelleştirme İdaresi'ne yazı yazdı. Bunun üzerine sendikamız ilk etapta bu devre karşı mücadelenin süreceği konusunda bir basın açıklaması yapmakla beraber bu devrin hukuksuz olduğuna dair yargıya başvurmak üzere de sendikamız tarafından hazırlıklar yapılmaktadır. Ben şöyle söyleyeyim, nasıl ki belediye devir konusunda dediğimiz gibi Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği karar görmezden gelinip bu iş yapıldıysa da şimdi diyelim ki hadi biz onu görmedik, böyle bir devir yapıldıysa da yine bu belediyenin hazırlanmış olduğu planda yaklaşık 53 bin metrekare TCDD alanı ayrılmış, TCDD'de hizmet alanı olarak ayrılmış durumda gözüküyor. Şimdi yine bu devrettikleri yasanın ek fıkrası da şöyle diyor, fazla madde numarası söylemeden, İmar planında TCDD alanı veya TCDD hizmet alanı olarak ayrılan taşınmazlar ancak imar planı değişikliği yapıldığında satışa sunulabilir diyor. Yani şimdi bu alanı, TCDD alanını bu işten kopartaraktan bir satış yapılması da mümkün gözükmüyor. Yani çok çetrefilli bir yasaların arkasına dolanaraktan yapılmış bir işlem var. Yargıya AKP'nin yaptığı müdahale biliniyor. Bu aşamada açılacak bir hukuki mücadele süreci başarılı sonuçlarını bilmiyorum ama bu aşamada aslında bizim biraz daha sokağa ve kamuoyunu güçlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki hemen sokağa ve kamuoyuna dönelim. Neden karşı çıkıyor Haydarpaşa Dayanışma İnisiyatifi?
Neden karşı çıkıyoruz? Hani öncelikli olarak Türk filmlerinde herkesin İstanbul'a geldiği zaman ki hafızalara kazınan bir görüntü ve silüet haliyle Haydarpaşa. Ve 1908 yılından beri orada var ve İstanbul'un çok simgesi haline gelmiş birçok öğesinden bir tanesi. Haliyle neden karşı çıkmayalım ki? Zaten tam da o noktadayız.
Evet. Peki gar kapatılınca buraya Haydarpaşa Port diye bir şey inşa edilecek. Nedir bu Haydarpaşa Port projesi?
Yani sonuçta bir ticaret merkezine dönüştürüleceği ifade ediliyor. Böyle bir merkeze ihtiyaç var mı Kadıköy'de?
Kadıköy'de yok. Zaten çok yakında bir başka alışveriş merkezi var. Ticaret merkezi olarak bulunduğu alan da çok uygun değil. Yani oranın bir trafiği olacak. Zaten Kadıköy'ün trafiği bir şey, handikap içerisinde. Haliyle zaten onun yükü kaldırabilecek durumda değil Haydarpaşa'nın alanı.
Evet. Bir yanıyla aslında Haydarpaşa Anadolu yakasının önemli ulaşım görevini de üstleniyordu. Bununla birlikte bugün metro açıldı işte ve metronun Haydarpaşa'nın bu işlevini üstlendiği ifade ediliyor. Böyle midir gerçekten?
Şimdi aslında TCDD İdaresi yalnızca Haydarpaşa Garı'nı satışa sunmakla kalmadı. Aslında savaşı 500 tane garla başlatmıştı. 500 tane gar ve istasyon satılık diye ilanlar verdi ama Eskici firması aracılığıyla böyle bir ilan verdi ama pek bu satışlardan başarılı olamadı. Bu satışlara konu olan o söylediğimiz 5332'nin birinci maddesini iptal etmemiz de bu satışları engelledi Anayasa Mahkemesi'nde. Şimdi Haydarpaşa Garı'nın belediyeye devreden TCDD İdaresi yalnızca Haydarpaşa Garı devretmedi. İstanbul genelindeki Marmaray projesinin etkilediği alandaki 1 milyon metrekare alanı, yani Haydarpaşa Gar'la beraber Sirkeci Gar, işte ne bileyim işte Maltepe, Kartal, Bostancı'daki alanları da belediyeye yetki devretti. Buraları da dönüşüme tabi tutabilirsin, inşaat alanına yapabilirsin diye. Fakat ne olduysa sonradan bir değişiklik oldu. Bizim verdiğimiz mücadele mi diyeyim artık, yoksa kamuoyu etkisi mi diyeyim?